Eski İstihbarat Milli İstihbarat Teşkilatı Senatör Haluk Ersoy Türk bayrak olarak onu diktik. PKK bölücü terör silah verdi. El-Kaide cephesine silah verdi. El Nusra cephesine silah verdi. Haluk Ersoy İstanbul'da Vatan Caddesi'ne Türk bayrak İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne Vatan Caddesi'nde sorgusunu çekilmiş, ifade alınmış, Türk bayrağının ortasına dikilmiş bölücü terör örgütünün çete liderini ele geçirdik. Eski İstihbarat Teşkilatı MİT, eski İstihbarat Teşkilatı Senatör Haluk Ersoy gözaltına alarak tutuklandı, cezaevine gönderildi Ankara'ya.